Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bugün Gazze'de yaşanan olaylar ve gelişmeler nedeniyle yapacağımız asıl basın açıklamamızı iptal etmek ve tek gündemle size açıklama yapmak durumunda kaldık. Her ne kadar Hamas resmi bir açıklama yapmamış olsa da anlaşıldığı kadarıyla görüntülerden, haberlerden ve gelen bilgilerden eşsiz komutan İslam lideri, korkusuz mücahit Yahya Sinvar'ın şehit olduğu anlaşılmaktadır. Ümmetin acizliği, ümmetin sessizliği her geçen gün çok daha ağır bedeller ödettirmektedir bize. İslam ümmetinin sessizliği her geçen gün Siyonist canavarının daha fazla vahşileşmesine ve daha büyük değerlerimizi bizden koparmasına sebep olmaktadır. Yahya Sinvar az çok hepimizin tanıdığı, her ne kadar birebir tanışmamış olsak da, her ne kadar buralarda görüşmemiş olsak da az çok herkesin tanıdığı bir lider, bir komutan. Hem mücahit hem bir lider. Malum kendisi hiçbir zaman cepheden geri durmadı. Ömrünü zindanlarda geçirdi. 24 yıl boyunca cezaevinde kaldı ve bir takas sonucunda İsrail onu bırakmak zorunda kaldı. Mücadele sahasına girdiği ilk günden beri Gazze direnişini, Aksa cephesini sırtlayan, gece gündüz çalışan, büyük fedakarlıklar yaparak mücahitlere örnek olan ve Gazze'de geçilmez bir kale oluşturulmasının en önemli aktörlerden bir tanesi. Şimdi gerçekten yüreğimiz yanıyor, acımız büyük ve Gazze halkının, Filistin halkının, İslam ümmetinin acısı büyük. Biz burada özellikle başta Hamas olmak üzere Filistin halkının ve İslam ümmetinin acısını paylaşıyor ve özellikle Filistinli kardeşlerimize, Hamaslı kardeşlerimize taziyelerimizi sunuyoruz. Değerli arkadaşlar, Yahya Sinvar hakikaten bizim için çok büyük bir kayıp. Bunda tartışacak hiçbir taraf yok. Onun Gazze'nin geçilmez bir kale olması noktasında çok büyük bir emelleri var. Yıllardan beri İsrail bütün işbirlikçileriyle, bütün destekçileriyle, Amerika'sı, İngiltere'si ve diğer bütün teknolojik imkanlarıyla yıllardan beri peşinde olduğu halde ve kendisi yıllardan beri aktif bir şekilde yanı başlarında olduğu halde ona ulaşamıyor, onu ele geçiremiyor, hiçbir şekilde onunla temasa geçemiyorlardı. Bu kadar büyük ve cesur bir kahraman idi. Biz net olarak bugüne kadar hep beraber gördük ve tecrübe ettik. Evet, Yahya Sinvar çok büyük bir kayıp bizim için, çok büyük bir değer ama Filistin mücadelesinin, Gazze davasının ve Mescid-i Aksa direnişinin bugüne kadar liderlerini şehit vermekle mağlup olmadıklarını, yenilmediklerini, küçülmediklerini hep beraber gördük. Daha hatırlayacak olursanız en başta sakat olan, bir tekerlekli sandalyede olan Şeyh Ahmet Yasin'in yaptıklarını hepimiz hatırlıyoruz. Onun şehadeti elbette ki Gazze'de bu kadar vahşet ortaya koyan İsrail'in acizliğinin en büyük delillerinden bir tanesi idi o zaman için. Şehit Ahmet Yasin'in <clears throat> katledilmesiyle, hemen sonrasında Aziz Rantisi'nin katledilmesiyle Gazze davası, Gazze cephesi çok daha büyük noktalara ulaştı. Çok daha büyüdü ve aşılmaz bir noktaya geldi. Her şehit olan liderle birlikte hep beraber müşahede ettik ki Filistin davası level atladı. Çok daha büyük noktalara geldi ve geçilmez bir sürece girdi. Şimdi yakın bir tarihte malum İsmail Heniye'yi de şehit verdik. Bugün de anlaşıldığı kadarıyla Yahya Sinvar kardeşimizi şehit verdik. Biz inanıyoruz ki ve hiç şüphe etmiyoruz ki onun da şehadeti İsraillileri, Siyonistleri ve onların yandaşlarını asla rahatlatmayacaktır. Ondan sonra da asla rahat bir nefes almayacaklardır. Ve Filistin davası da onun şehadetinden sonra muhakkak ki daha da büyüyecek ve Allah'ın izniyle Filistin'in özgürlüğüne, Kudüs'ün özgürlüğüne ve Siyonizmin mağlup olmasına vesile olacaktır. Daha şimdiden tüm İslam ümmeti içerisinde ve Filistinli kardeşlerimiz arasında binlerce, belki milyonlarca Yahya Ayyaş şimdiden hazırdır, şimdiden mücadele için hazır beklemektedirler ve onun yerini dolduracak binlerce insan vardır. Fakat elbette ki acımız çok büyüktür. Bizim acımızın en önemli sebebi de onun şehadeti belki değil. İslam ümmetinin acizliği, onlara sahip çıkamamamız, onlar için hiçbir şey yapamamamız ve halen bizim içimizde onlarla işbirliği yapanların olması. Halen ticaret noktasında istediğimiz noktada olmamamız, halen siyasi anlamda ilişkilerin kesilmemesi ve halen hem Türkiye hem diğer İslam ülkeleri olarak gelmemiz gereken noktada olmamamız, ortaya koymamız gereken tavrı ortaya koymamamız ve büyük bir aciziyet içerisinde olmamızdır. Bizim üzüldüğümüz husus budur. Bizim bu kadar büyük kayıplar vermemizin de sebebi budur. İsrail'in vahşileşmesinin de sebebi budur. Şimdi hep beraber biliyoruz ki Türkiye'de halen çifte vatandaş olan Siyonistler aramızda dolaşıyor. Her ne kadar somutlaştırılamıyor ise de, her ne kadar açıklanmıyor ise de Türkiye'de çifte vatandaş olup oraya girip soykırıma katılan insanların olduğunu biliyoruz.
Bu büyük acıdan sonra Türkiye'nin de yetkililerinin harekete geçerek en azından Türkiye'de onlarla işbirliği yapan yerli Siyonistlere hak ettikleri cezaların verilmesi, vatandaşlıkların iptal edilmesi ve soykırım suçundan yargılanmaları noktasında gereken adımların atılmasıdır. Yahya Sinvarları bir daha kaybetmemek, böyle eşsiz insanların katledilmesine giden yolu açmamak için hep beraber üzerimize düşenleri yapmak durumundayız. Bundan dersler çıkarmak zorundayız ve şunu da net olarak bilmemiz lazım ki Yahya Sinvar sadece Filistinlerin kaybı değil. Bütün İslam ümmetinin kaybıdır. Lübnan'ın kaybıdır, Filistin'in kaybıdır, Arabistan'ın kaybıdır, Mısır'ın kaybıdır, Türkiye'nin kaybıdır ve bizim bir daha bu tür liderleri kaybetme gibi bir lüksümüz yoktur. Bunun için şimdiden gereken tedbirleri almamız, Siyonizme karşı uluslararası bir işbirliği geliştirme, İslam ümmetini harekete geçirme noktasında üzerimize düşen şeyleri, işleri, vazifeleri yapmak durumundayız. Eğer daha fazla üşengeçlik gösterip daha fazla aciziyet ortaya koyacak olursak, bizim de, Türkiye'nin de, belki Ankara'nın da, belki diğer İslam ülkelerinin de bu vahşetten nasibini alacaklarından hiç kimsenin şüphesi olmasın. Lübnan'da olduğu gibi, Suriye'de olduğu gibi, Irak'ta olduğu gibi, Yemen'de olduğu gibi, İran'da olduğu gibi. Ve Siyonist vahşet öyle bir noktaya gelmiştir ki bir gün içerisinde 5, 6, 7 ülkeyi vurabilecek bir noktadadır, bir durumdadır. Bu kadar büyük bir vahşet, büyük bir serkeşlik, büyük bir güç sarhoşluğu içerisindedir. Bizim İslam ümmeti olarak ve İslam ülkeleri olarak bu vahşi İsrail Siyonizmini, bu çılgın yapıyı durdurmamız, hak ettikleri dersi vermemiz ve onları durdurmamız lazım. Bu insanlığın yapması gereken bir şey, bu İslam ülkelerinin muhakkak yapmaları gereken bir şey. Eğer bu yapılmazsa emin olunuz ki bu ateşten hiçbir İslam ülkesi kurtulamayacak ve hepsi de çok ağır bedeller ödemek durumunda kalacaktır. Niye böyle söylüyoruz? Çünkü biz ilk günden beri söylüyoruz. Bu mesele İsrail-Filistin meselesi değil. Bu mesele sadece Gazze'nin meselesi değil. Bu mesele aslında İsrail'in arkasındaki güçlerin İslam ümmetinden hesap sormaları, İslam ümmetini, İslam ülkelerini bitirmeleri, ayakta kalacak hiçbir İslam ülkesini bırakmamaları projesinin bir sonucudur. Ve bu proje her geçen gün daha da ileri noktalara çıkıyor. Sonuçta Irak'ın, Suriye'nin, İran'ın, Lübnan'ın, Filistin'in, hatta Türkiye'nin parçalanması, bölünmesi ve İslam ümmeti içerisinde ayakta kalacak hiçbir gücün kalmaması noktasına kadar götürülmesi düşünülen bir proje. Nitekim bunu bizim yetkililerimiz Sayın Cumhurbaşkanı ve diğer yetkililer de defaeten ifade ettiler. Her geçen gün meydana gelen olaylar da bunun ne kadar doğru ve haklı olduğunu, ilk günden beri bizim söylediğimiz, bizim yaptığımız tespitlerin ne kadar geçerli, ne kadar isabetli olduğunu ortaya koymaktadır. Dolayısıyla Yahya Sinvar'ı bizim Katledilen kendi kardeşimiz, kendi komutanımız olarak görmemiz lazım. Siyonizme karşı her geçen gün tedbirler alınmadan her geçen gün bizim açımızdan da Türkiye açısından da ve bütün İslam ümmeti açısından da çok daha ağır bedellerin, faturaların ortaya çıkmasına neden olacaktır. Bir kez daha bu vesileyle Filistinli kardeşlerimize acılarımızı iletiyoruz, taziyelerimizi paylaşıyoruz. Onların da, Filistinli kardeşlerimizin de başı sağ olsun, İslam ümmetinin de başı sağ olsun inşallah. Teşekkür ediyorum.